Arkadaşlar merhaba. Bugün size Zebra GC420T barkod yazıcıda etiket kalibrasyonu nasıl yapılır onu anlatacağım. Yani etiket durması gereken yerde durmuyor. Hep aralıklara baskı yapıyor. Bunu nasıl düzeltebilirim derseniz cihazınızı kapatıp açtıktan sonra bu yeşil ışık sabit yanıyor. Sabit yanan yerde direktmen yeşil düğmeye basılı tutuyorsunuz. Yan taraftan bir kere yanıp sönüyor. Sonra bir daha yanıp sönüyor. Elinizi kaldırıyorsunuz. Şu an kalibre olmuş durumda. Her bastığınızda bir tane dışarı etiket atacak. Her bastığınızda bir tane dışarı etiket atacak ve baskınız normal bir şekilde gelmiş olacak. Bu kalibrasyon olduğunu gösterir. İyi günler, kolay gelsin.